Abi ilk turnelerden birinde Yağmur'la beni o zaman biz aynı odalarda kalıyorduk yani double double.
Manitası zannediyor.
Tabii o zamanlar çift herkes.
Bizi birlikte zannetmişler. Herhalde Yağmur Ferman. Bir gittik odaya kalp şeklinde böyle bir suite. <laughs> Ortada jacuzzi duruyor. Çiçekler falan var içinde.
Yakarız Kadıköy dedik mi yakarız.
Tom Tom'da. Evet.
Lan tahta da yok. Her yer deri mi lan?
Tahta, tahta.
Odun tahta.
Neyse ben konuyu
Ara vermek için havlu yaktım ulan.
Ah şimdi. Ay ne kötü girdim lan.
Devam devam.
Ayıptır söylemesi biraz çalıyoruz. <laughs> Ya görecen mi? Bak Ankaralı çıktı gene. Görecen mi? Görecen mi? Uyursan göstertirim.
Ankara.
Ankara. Govercin değil lan. Ankaralı. Güvercin. Dur. Dur oğlum kıracağım ya.
Sıkma dur. Ne demek çakma ya falan yapıyorlar. Çakma abi diyorsun.
Abi arka televizyonda oynayan film mi?
Nasıl ya?
Siz giden
Ne filmi? Yok bir şey işte oğlum sen. <laughs> Bize Black Mirror.
Ne kadar komik.
Mavi mavi masmavi Özgürcan Öney nerede kaldı?
Neden işine geleni okuyorsun? Çünkü kamera bende.
Gerçekten en enteresan soru bu mu bulabildiğiniz? Manganın neyisi neden büyük? <laughs> Çünkü biz gıcığız.
Olursanız onun bazı fiziksel özellikleriniz yeterli değilse o bas gitara hakim olmanız da çok zorlaşıyor. Yani gitarda kadar olmasa bas gitarda öyle bir fiziki durum var. Ya bas gitar özel bir alet. Yani meraklıysanız direkt yani satın alıp başlayabilirsiniz. Yani temelde mantık olarak gitar ve dizilinden çok da farklı bir şey durum yok. Zor bir durum da yok. Yani meraklıysanız direkt alıp başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Boş hali aslında.
Oy! Onun bir albümü bayağı seviyorum. Şimdi şarkıları isme gelmez ama ben